Topu getir oğlum. Getir topu. Biricik. Topu getir oğlum. Hadi getir topu bana. Gel. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Al al al. Getir topu bana oğlum. Getir. Getir oğlum. Sıkıştım oraya. Abdurrahman, topu oradan çıkartsana. Yavaşça git, topu bu tarafa at. Hı. Bu tarafa at ha. Gel. Getir oğlum topu bana. Getir aşkım. Getir onu bana. Aferin, getir bana doğru getir. Bana bak, kaçıyor top senden. Bana getir bana. Getir bir tanem. Getir bu tarafa. Gel topu bana getir. Hadi aşkım. Aferin benim oğluma. Aferin. Getir bu tarafa. Aferin. Hadi onu da getir. Bak kaçıyor. Aferin. Getir getir getir. Getiremiyor mu anneciğim? Getir. Heh. Vur topa. Aferin. Vur vur. Ha. Bir daha, bir daha vuracaksın. O da yaramaz, kaçıyor senden. Getir. Getir aşkım. Getir o topu bana. Heh. Vur topa, gelsin bu tarafa. Bu tarafa gelsin. Aferin. Ha tamam, öyle vuracak. Ama o ters vurdun, ters. Getir topu bana bir tanem. Oraya mı gitti? Hadi al da gel topu. Getir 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 getir. Getir aşkım topu. Biricik anneciğim. Topu getir bana. Hadi oğlum bakayım. Getir aşkım. Alayım mı sana topu? Heh. Alamadın mı? Gel. Gel. Dur bakayım. Al al. Al. <laughs> Koşarak gel. Getir şimdi bana. Getir oğlum. Getir bu tarafa. Vur. Yanlış vuruyorsun. Bu öbür taraftan vuracaksın. Vur hadi. Getir bir tane. Getir topu bana. Getir aşkım. Akıllı oğlum benim. Getir topu aşkım bana. Ha. Aferin. Az kaldı.